Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bugün zaten akedoları yapmıştık. Şimdi de yapacağımız şey Barbie ve köpeği.
Evet.
Açalım. Böyle.
Nasılmış bakalım. Ne özelliği var?
Yavruyu içine koyuyorsun. Bastırıyorsun. Yavru pıt geliyor.
Yavru, köpeği yavruluyor yani, öyle mi? Tamam, güzel.
Ama sonra hemen gidip sıcak sulamam bunu şunu soğuk su yaparak sıcak su yapacağım, gelecek tamam. Ha, bu varmış. Heh, dur. Kolaymış.
<laughs> Ver bıçakla keseyim.
Akedo. Akedo. Akedo kaldı, nereye gitti?
Tut bunu, gel.
Ay.
Keseyim.
Arkadaş.
Dur.
Çok heyecanlıydım bunun için. Heyecanlı heyecanlı aldım.
Dur. Keselim bunu.
Çok toz çıktı. Geri kalın.
Açalım mı?
Ah. Dur, köpeğine değelim az önce. Çıkıyor. Aa, çıkmadı. Niye çıkmadı? Çıktı. Ama Barbie'yi kesmemiz gerek şurada.
Bakalım.
Köpeği de kesmemiz lazım.
Önce hangisini çıkartalım?
Önce köpek.
Bence Barbie.
Bence köpek.
Sen bilirsin.
Köpek.
Önce Barbie'yi tanıtalım önce.
Tamam.
Kesiyorum iplerini. Kestim. Dur, burada da ipi var. Lastikli bir şey bu.
Hı. Lastik kolay içiyorlar.
Bakalım. Dur bakayım bir. Kollarında da var.
Saçında da var.
Kollarında da var.
Saçında da gördüm ben.
Ama ben şu an tutarak yapamıyorum. Bir de sen hareket ettiriyorsun. Bir geri gider misin biraz?
Gittim.
Şöyle, şöyle yap. Şöyle kaldır. Ben de keseyim buradan.
Kaldırdım.
Heh, kolunu da kaldır biraz. Dur.
Kaldırdım.
Eline dikkat et. Heh. Evet, şu kolunu dur, oradan da keseyim. Tamam. Başka var mı?
Saçın.
Yok.
Ah, saçında ben.
Şunu da çıkarmak istiyorum.
Çıkartma, o tokası bence.
Bence değil.
Saçları dağılmasın diye değil mi?
Arkadaşlar Barbie'miz böyle.
Bakalım. Barbie'mize. Evet, güzel. Kollar hareket ediyor mu?
Ediyor.
Hani bakalım eklemleri.
Ayakları da ediyor. Aa, bacakları bir de ediyor.
Çok güzel. Bacakları da ediyor bunu. Oturabiliyor mu?
Otura. Biliyor.
Evet.
Şimdi köpek de baba sıra. Köpek.
Eylül'ün zaten bunun en çok merak ettiği şey köpeğiydi. Çünkü köpeğinin doğurması onun için acayip bir şeydi. Yani bunu gördü, saldırdı direkt.
Aa!
Ne oldu? Öyle mi acıdı?
Evet. Köpeği böyle. Aa! Bebeklere.
<laughs> Dur bakalım bebeklerine.
Ana! Kuçu kuçu. Böyle köpeklere.
Hani bakayım yavrularını yakınlaştır. Dur. Tut öyle. Kımıldama. Evet.
Şimdi içine koyarım arkadaşlar.
İçine koyacaksın sonra.
Dur. Daha değil.
Ha, ayağını öyle yapınca açılıyor öyle mi?
<laughs>
<laughs> Çek.
Yavru oldu.
Evet, ayağını bastırdığında içi açılıyor.
Böyle yapınca
Hani bakayım bir nasıl yapıyorsun? Evet.
diğer eşyalarını çıkartalım arkadaşlar.
Neyi var?
Dur. Hemen şunu çıkartayım arkadaşlar. Size bir şey göstereceğim çünkü. Durun. Çantası çıktı gördüğünüz gibi. Baba şunu da
Ver, o kopar. Şöyle çıkıyor. Kapaklarına çıkıyor.
pati banyosu. Banyo. Şunların içine koyalım. Şuna bakın.
Onda mı yıldızı var? Ha, hepsinde var mı o?
Var.
Sadece bir tanesinde mi var?
Evet. Ha.
Sadece bir tanesinde var. Ha, evet. Bu ne işe yarıyor onu söyle Eylül. O yıldız.
O yıldızı durun arkadaş.
Aa, neyi var gördün mü?
Niye?
Havlusu var.
Havlusu var. Doğurma havlusu.
Dur keselim. Ha, çıktı.
Şurayı kesmen gerek baba.
Yo, aç bakalım. Açılır bence.
Zor açılıyor.
Tut. Tut öyle ben keseyim.
Korkuyorum elini keser.
Tut. Göremiyorum. Yanlışlıkla şeyi keserim. İyice aç. Tamam tut öyle.
Dur.
Hı.
Korkuyorum.
Dur kımıldama. Hı.
Arkadaşlar örtümüz böyle.
Bir de örtüsü var. Doğum örtüsü. Dur şurada bir tane daha var onda.
Durun arkadaşlar, ben size bir şey göstereceğim.